Herkese cümleten merhabalar. Bozkurt'un Oyun Dünyası'na hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni aldığımız Georgia'mızla sekiz, dokuz, on karışık bir maça girdik. Yamato'lar, Minnesota'lar, Thunderer'lar, Langstation'lar hepsi burada abi. Hepsi toplanmış gelmiş. Bakalım bir şeyler yaparız inşallah da siz bu kaydı görürsünüz. Yoksa göreceğiniz yok yani. Ne tarafa gideceğiz? Aklımda deli sorular. Vanguard. Telsiz trafiği çok hızlı. Mino please cap C. otuz kilometreden Yamato'lar, Alexander Nevski'ler hepsi çıktı piyasaya. İki muhrip var. Smalland, Akizuki. Abi Smalland sıkıntı ya. Allah'tan C'ye doğru gidiyor da. Smalland sıkıntı. Akizuki de sıkıntı da. Bu şeyin atış mesafesinin yirmi kilometre olması kötü. Atış mesafesi şöyle yirmi bir yirmi iki kilometre falan olsaydı mesela şu Alexander Gezen Nevski'ye bir tane ateşlerdik güzelce. Alexander Nevski'ye ateşlerdik. Lakin yine de atış menzilime girdi galiba şu an. Evet girdi. Alexander Efendi. Alexander Efendi girdi. beş K. Bir mermi vurdu. Demek ki hepsi vursa <laughs> yıkıcı darbe mi yiyeceksin? Ne yapacaksın? O da bana mı sıktı? Tabii ya, adam kruvazör değil ki, zırhlı gibi sıkıyor arkadaş.
Arkadaş kruvazör değil, zırhlı gibi sıkıyor. Döneceğini bildiğim için açığa attım ama vuramayacağız yüzde doksan dokuz. İki etkisizleştirme, iki deldi geçti, iki deldi. İyiymiş. Ho, Minnesota. Dön bu tarafa. Dön bu tarafa. Dön bu tarafa dön. beş K. Görünüyoruz şu an. Hızlıca dön bu tarafa. O herif duruyor galiba ya. üç sektirdi, bir torpido korumasına. Bizim broadside'ımızı gör görmeyi bekliyor ama hızlanırsak inşallah gireriz içeriye. Giremezsek patlatır ensemizi. Neptün. Vay Neptün vay. Torpidolar geliyor. Abi mermi sektiriyor. altı mermi isabet ettirdim. beş mermi. üçü sekti, ikisi vurdu sadece. Onların ikisi de deldi geçti vurdu. Nasıl vurduysa. Arkadaş. Ha, Neptün efendi burada. Bizi A P merminin manyağı yapacak. Hareket edecek şimdi. dokuz K.
Abi sen ne ara buraya geldin ya?
That's how it's done. Roger. Get back! Concentrate fire on the designated target.
Our team has taken the lead.
That's how it's done.
O kadar be.
We've destroyed an enemy cruiser.
Georgia nasıl bir kralsın sen kardeş. Ha, şimdi sana burundan çalışacağız. Başka çaremiz yok sana. Sana burundan çalışacağız kardeş.
All stations, concentrate fire on the target.
on beş K güzel. Fena bir hasar değil.
Engine boost deactivated.
Öyle artık. Aha sektirdi. Lan vur. Adam bizi biçecek ha. Çabuk. La vur şunu. Adam biçti bizi ya.
Öldürecek la bu bizi. Ya herife bak, daha mermi sektiriyor ya. Daha mermi sektiriyor ya. Daha mermi sektiriyor ya. Ya anasını, nasıl bir gemisin sen ya? Nasıl bir gemisin arkadaş? Efendim kızım. <laughs> Uf, gerildim ha. Boku bokuna. Adam bize köşkü monte etti ya. Durup dururken. Motor açıp yürüyelim ya. Ölürsek de ölürüz. Bir şey olmaz. Bas, bas motora.
Engine boost activated.
Bas, bas motora. Hızlanalım. Bas. Şu T P'yi de doldur. Tamam kızım. Bağırma kızım. Tamam kızım. Tamam babacığım. Tamam babacığım. Ne oldu? Gel. Ah, maç bitti. Gördün mü? Maç bitti işte. Maç bitti. Uf. Yendik. Oley. Hadi bitti. Tamam kızım. Basma ona. Ona basmana gerek yok. Ona basma. Ona basma. Hayır. Hayır, ona basma. O tuşa basma. Güzel kızım, dur. Tamam. Bu kayıtta bu kadardı o zaman. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki kayıtta görüşmek dileğiyle. Hoşça kalınız.